Merhaba, Valresa markasının Türkiye'deki üretim merkezi olan İbavalresa'da bugün size tik yağını tanıtacağız. Tik yağının adını aldığı tik ağacıyla aslında çok bağlantısı bulunmamaktadır. Yani tik ağacının yağından üretilmez. Ana girdisi çeşitli organik yağlardır. Ahşap koruyucu yağ olarak da bilinir. Ahşabın güzelliğini ortaya çıkarır. Su lekelerini önleme özelliği sayesinde koruyucu bir kaplama görevi görür. U V ışınlarına dayanıklıdır. Valresa tik yağı film oluşturmaz. Klasik boyalar gibi ahşabı doğal görünümden uzaklaştırmaz. Ahşapta bir miktar kızıl yönde renk değişikliğine sebep olabilir. Bir yıldan iki yıla kadar maruz kaldığı dış etkilere bağlı olarak zımparalanarak tamir ihtiyacı duyar. Diğer ahşap bakım yöntemleriyle kıyaslandığında ekonomik ve pratiktir. Fırça, rulo veya temiz bir bezle ahşap yüzeylere kolay ve hızlı bir şekilde uygulanabilir. Profesyonellik gerektirmez. Valresa tik yağı hem iç hem dış ahşap yüzeyler için iyi bir seçimdir. Film oluşturmadığı için zamanla parçalanmaz ve filmin kırılması gibi bir durum mümkün değildir. Ahşabı birbirine yapıştırmayı zorlaştırabilir. Hafif ya da az yoğun ahşaplarda olduğu gibi bazı ahşap türleri için ideal bir seçim değildir. Her zaman olduğu gibi uygulayacağınız yüzeyin toz ve kirden arındırılmış olduğundan emin olmak önemlidir. Eğer yüzey önceden kullanılmış yeni bir yüzey değilse, Valresa tik yağı uygulamadan önce yüzeydeki mevcut son katı çıkardığınıza emin olmalısınız. Bunun için kimyasal çözücüler veya spatula kullanabilirsiniz. Daha sonra yüzeyi zımparalayın. Eğer yüzeyde daha önce uygulanmış bir son kat varsa kalın diş altmış seksen numara gibi bir zımpara ile ön zımpara yapıp ardından iki yüz iki yüz kırk gibi daha ince bir zımpara ile zımpara işlemini tamamlayabilirsiniz. Bir fırça veya bez parçası alın ve cilayı ahşap yüzeye cömertçe uygulayın. Yüzeyin yağ ile ıslanmasını sağlayın ve paralel hareketlerle damar yollarını takip ederek yüzeyi tamamen sildiğinizden emin olun. İkinci katı uygulamadan önce yaklaşık otuz dakika bekletin. Aynı uygulamayı tekrarlayın. Yaklaşık on beş dakika kurumasını bekleyin ve yüzeyi bir parça bezle silin. Yaklaşık yirmi dört saat kurumaya bırakın. Bakım yapılmış ahşap mobilyamız hazır. Birkaç gün yağlı yüzey hissedilebilir. Ahşabınızın genel kullanımında yüzeyini kimyasal ile değil nemli bezle silin.